B-fit Kadını merhaba, adım Yasemin Koyuncu. Bugünkü dersi skolyoz ve diğer omurga rahatsızlıkları olanlar için hazırladık. Bilinen sebeplerin dışında skolyoz oluşan düşük metabolizma hastalıklarından, mesela romatizma, fibromiyalji gibi hastalıklardan da oluşmaktadır. Dolayısıyla bu dersi lütfen sırf skolyozdan şikayet olanlar değil, omurgasına rahatsızlık olan tüm kadınlar uygulasın. Rahat bir oturma şekline geliyoruz. Sağ ayağını uzattın. Düz uzat. Sol ayağın apış aranda ve sağ elinle sol dizini yakala. Sol elin omurganın gerisinde ve yap bir burgu. Amacın burada arkaya çok dönmek olmasın. Kendi omurganın ekseninde kıvrılmak olsun. Bakışları sol omzunda. Şimdi çevir bakışlarını sağ omzuna ve çenen yaklaşsın sağ omzuna. Uzat iki ayağını. Dersin başı olduğu için dizlerini hafif büyük ve öne doğru katlan, başını düşür. Eğer mümkünse dizlerini yavaş yavaş yere doğru itebilirsin. Önemli olan burada tak diye kıvrılmak değil, omurganı uzatarak uzamak. Yavaşça doğru, omurga düz ve uzun. Şimdi sol ayak uzun. Sağ ayağını akışına çektin. Sol elinle sağ dizini yakaladın. Sağ elin arkada. Omurgan dik. Bakışların sağ omzunda. Nefeslerini tutma. Olabildiğince arkaya katlanayım deme. Önemli olan burada dediğim gibi eksenini çevirip arkaya odaklanman. Bakışlarınla da. Şimdi her şey aynı kalsın. Çevir başını sola, çeneni de omzuna düşürmeye çalış. Sol ayak aktif, sanki duvara yaslanıyor gibi. Ve şimdi tekrar uzattın ayaklarını. Dizlerini hafif bükülü tut. Omurgan dikken, yani uzunsun ve bu noktadayken katlanmaya çalış.
Uza, uza, uza. Husky. Dizlerini iyicene düzelt. Bak bakalım ne kadar yatabiliyorsun. Önemli olan burada tamamen katlanmak değil dediğim gibi. Uzadın. Omurga açıldı, açıldı, açıldı. Yavaş yavaş geldi. Başını düşür. Ayaklar aktif. Evet. Kal burada biraz. Hafif dizlerini bük bakalım. Çenen değiyor mu? Daha da uza. Uza. Nefeslerinde kal burada. Tekrar uzat bacaklarını. Ve yavaşça doğru. Kendini okşayarak. Evet. Ayaklarını rahatlat biraz. Şimdi çapraz yap ayaklarını ve dört ayağa yerleş. Kalçanın hemen altında dizler ve kalça genişliğinde, omuzların biraz önünde. Kollar, parmaklar tamamen açılmış bir şekilde mata. Ayakların düz dursun şimdilik. Ve verdiğin nefesle kamburunu çıkar, kamburunu aç. Göbeklerin içeride. Aldığın nefesle açıl, açıl, açıl. Verdiğin nefesle tekrar kamburunu aç. Aldığın nefesle açıl. Popo dışarıda, boynun arkası hafif kırışabilir. Boyun fıtığın yoksa veya düzleşme yoksa. Şimdi tak ayak parmağını, sağ ayak parmağını matın gerisine. Sol elini uzat ve kaplan dengesi için sağ bacak kalksın. Skolyozun varsa, omurga rahatsızlığın varsa bu senin için zorlayıcı bir denge hareketi olabilir. Zorlanıyorsan ayak yerde kalsın. Ama lütfen sonraki aşamalarda dene. Ve bakışlar önde. Evet. Elini koy. Sağ dizini yere koy. Şimdi sol diz için. Tak mata. Sol ayak parmaklarını hazır olduğunda sağ elini uzat. Dengedesin. Dengeni bul. Ve kaldır sol bacağını. Yere paralel olacak şekilde. Kal burada nefeslerinde. Aferin sana. Kal burada. Ellerin ve dizin yerde. Çocuk pozunda dinlen.
Harika. Aldığın yerde nefes verebilirsin. Tekrar dört ayağa gel. Omurga rahatsızlıklarında bizim bütün iletişim sistemimiz zayıflıyor. Çünkü omurga tüm elektrik bağlantısı vücudumuzun. Dolayısıyla oradaki etrafındaki bağ dokuyu mutlaka güçlendirmemiz gerekiyor. Kas ve bağ doku güçlenirse elektrik akımı da güçlü olur. Yürüyüşümüz, tuvalete çıkıp girmemiz, evet, konuşmamız, her şey her şey buna bağlı. Şimdi tak ayak parmaklarını mata ve aşağı bakan köpek için popoyu gökyüzüne gönder. Burada pedal çevirmeye başla. İstersen çapraz. Evet, esnet, esnet kendini. Her defasında ellerini geri çekmeden esne. Üst gövden alt gövdeye yaklaşsın. Topuklar her defasında yere değmeye yaklaşsın. Ve şimdi yavaşça gel matın önüne adımlarınla. Uttanasana dizler bükük. Yarım yol açıl. Omurga düz. Tam yol kapan. Tekrar omurga düz. Yarım yol açıl. Evet. Tam yol açıl. Ve şimdi eller kaktüs olacak şekilde, yani iki yanda yabancı harflerden W olacak gibi, büyük bir W olacak şekilde verdiğin nefesle çek kollarını geri. Aldığın nefesle aç gökyüzüne. Omurga düz ve tek bir doğrultuda verdiğin nefesle tekrar kaktüs kollar iki yanda aç, göğsünü aç. Aldığın nefesle açıl. Verdiğin nefesle gel. Al nefes. Ver nefes. Yarım yol kapandın. Tam yol kapandın. Ve plank için gel bakalım plank pozuna. Parmak uçlarındasın. Evet. Çökme. Popo yukarıda değil. Evet.
Şimdi yavaşça dizlerini koy. Kobra, bebek kobra için göğsün iki yanında el ver. Kaldır kendini ve yatır. Aldığın nefesle açıl ve yatır. Aldığın nefesle tekrar açıl ve yatır. Aldığın nefes, açıl ve tekrar verdiğin nefesle yat. Son kez açıldın. Ayak parmaklarını taktın. Plank'ten aşağı bakan köpeğe geldin. Artık pedal çevirmene gerek yok. Evet. Sağ ayağını gönder gökyüzüne ve ardından sağ elinin iç tarafına koy. Dizin yerde, alçak lunge'dasın. Tek adımla gelemiyorsan sorun değil. Bir iki adımla gel. Eller dua pozunda durabilir burada. Pelvik tabanını aç biraz. Esnet öne doğru. Ve buradayken de yine kaktüs kollar. Yukarı, esne, arkaya doğru. Ve kaktüs kollarla in. Esne, kaktüs kollarla yerdesin. Esne. Kaktüs kollarla geldin. Dua pozundasın tekrar. Ve sağ tarafına twist yapıyorsun. Bu twist'i yaparken bak bakalım dizini yerden kaldırabiliyor musun? Evet. Dengen kaybolursa tekrar bulabilirsin. Evet. Yap twistini. Vurgunu yapıyorsun, omurga vurgusu. Yere koydun dizini. Plank için tekrar parmak uçlarındasın. Tekrar yavaşça yere uzandın ve kobradasın. Bravo sana kızlar. Evet. Geldin dört ayağa. Tekrar kalktın aşağı bakan köpeğe. Bu sefer sol ayağını gönderdin gökyüzüne. Çektin tek adımda sol ayağının yanına alçak lunge'ın dizini koydun yere. Ayağının tabanı gökyüzüne baksın. Evet. Yavaşça dua pozundasın. Esne.
Tekrar aldığın nefesle açıl. Arkaya destek. Kaktüs kollarına gel. Aldığın nefesle açıl. Arkaya esne. Kaktüs kollarla gel. Aldığın nefesle açıldın, arkaya da esnedin. Kaktüs kollarla yandasın. Güçlü bir çatı. Son kez esnedin, arkaya da ve eller göğsün doğa pozunda. Sol tarafa yap twistini. Tak bakalım mata parmağını. Dengeni buldun mu? Kaldır dizini. Evet. Evet. Gel şimdi. Tekrar planktesin. Ve yavaşça koy bakalım. Evet, kendini. Kalktın kobrayla. Taktın parmaklarını tekrar mata. Tekrar aşağı bakan köpektesin. Bak bakalım ilk esnekliğine. Topuklar gittikçe yere yaklaşıyor mu? Evet. Ve şimdi planktesin. Plankten yerleş yere. Uzat kollarını. Yine kaktüs kollarla üst gövdeyi kaldır. Kaldır, kaldır. Ve şimdi hazır olduğunda bacaklar da kalksın. Pubisin üstündesin. Evet. Yavaşça elleri uçak pozuna getir bakalım kolları arkaya doğru. Kalktı artık iyicene başın, üst gövden, bacakların. Kal burada. Aferin sana güzel iş. Yat bakalım. Dinlen. Bunu hak ettin. Yavaşça sırt üstüne dönmek için ellerinden destek al. Uzan. Bel boşluğun kalmasın. Ayakları popoya kadar çek. Evet. Tokalarımıza da. <laughs> Evet. İzin versin. Şimdi kollar avuç içleri yere bakacak şekilde iki yanda. Popoyu yavaşça yukarı doğru kaldır, kaldır. Burada boynuna hiç yük bindirmeyeceksin. En son omuzlardasın çünkü. Kaldır, kaldır. Popo iyice kalksın. Ve popo yerde. Aldın nefeste tekrar kaldır.
İyice kaldır. Verdiğin nefesle yerdesin. Tekrar kaldır. Aldığın nefesle son kez. Verdiğin nefesle yerdesin. Çocuk pozuna geçmeden önce sarıl kendine. Sarıl dizlerini iyice çek karnına. Çek, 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 çek. Şimdi bir yana düşür ayaklarını, dizlerini. Aç kollarını. Sola devirdim ben. Sağda bakışlarım. Sol alttaki ayağımı üste aldım. Sağ ayağımın üstüne burgumu yaptım. Yine omurgada bir burgu. Çöz burgunu. Bu sefer sağ tarafa devir dizlerini. Bakışların artık solda. Sağdaki bacağına kaldır, solun üstüne. Evet. Çöz. Kaldır bacaklarını. Mutlu çocuk pozu. İçeriden tut ayaklarını. Evet. Birazcık çek, masaj yap kendine. Hatta sağa sola devir. Evet. Dışarıdan tutarak bunu daha da rahat yapabilirsin. Omurgana masaj yapıyorsun. Çek, çek, çek. Rahatla. İstediğini yap. Evet. Mutlu çocuk pozu. Çocuğunuz varsa veya etrafında çocuklar, bebekleri olanları görüyorsanız, çocuklar mutlu olunca yatarlar ve bu hareketleri yaparlar. Evet, aç iyicene iki yana. Ve burada hareket etmeye devam et. Bravo sana. Tekrar sarıl kendine. Omuzları rahatlat. Uzatmak istiyorsan biraz yukarı, sonra da yavaşça aşağıya, aşağıya, aşağıya. Evet. Artık bir çarpı şekline gel ve dinlen. Nefeslerindesin. Kapat gözlerini. Vücudundaki her noktanın sırayla gevşediğini hisset. Nefeslerini takip et. Burada biraz kal, dinlen. Ve bir sonraki ders için bizi takip et. Namaste.